Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız Oğlak Burçları için. Siz sevgili Oğlak Burçları için de falımızı kapattım. Bakalım bu ay Oğlak Burçlarının falında neler çıkacak? Biraz zor açıldı. İstediğiniz bir şey gerçek olabilir. Biraz zorlayacaksınız büyük ihtimalle. Oğlak burçlarının böyle genel falında böyle bir karamsarlık çıktı. Oğlak burçları zaten genel olarak bir işe başlarken herhangi bir konu hakkında ilk önce biraz karamsar düşünürsünüz ama sonradan enerjiniz o kadar yüksek ki her şeyi olumlu hale çevirebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle yine böyle bir karamsarlık yaptığınız bir konu olacak hayatınızda bu ayla ilgili. Böyle bir karmaşa, bir kafanızda bir karışıklık ve sizi izleyen bir göz, bakın böyle bir göz çıkmış tam ortada, falın ortasına çıkmış. Biri var, sizi gözlüyor sürekli. Şöyle bir çeviriyorum ilk başta siz de görün diye falımızı, neler çıkmış. Hemen e, şuradan başlamak istiyorum. Bakın zaten çok bariz bir şekilde burada bir e, at var. Sanki atların da, atın kanatları da çıkmış böyle. Burada kafası böyle hızlı bir şekilde koşuyormuşçasına. E, çok hızlı bir şekilde istediğiniz bir şey gerçekleşebilir bu ay içerisinde. E, böyle uzun zamandır beklediğiniz bir şey olabilir bu. Ama o kadar sevindirici bir şey ki bu. Hani böyle normal gündelik hayatta beklediğimiz küçük bir olay değil de sanki böyle hani e, gerçekten uzun zamandır yolunu gözlediğiniz büyük bir haber alabilirsiniz bu ay içerisinde. E, her ne kadar böyle aya karamsar bir şekilde başlasanız da hanenin ortasına geçecek, böyle girecek böyle büyük bir sevinçli haberle birlikte bu ay böyle çok şenlenebilirsiniz. E, hanenin ortasına çok büyük, çok güzel bir haber gel, gelecek e, bir var. Çünkü hani böyle bu at çok bariz bir şekilde koşuyor ve kanatları da çıkmış. Böyle o kadar hızlı ki sen he, uçup gelecek yani muradınız o derece. Hızlı bir şekilde istediğiniz güzel bir şey olabilir. Bakın küçük küçük gözyaşları çıkmış. Hani sevinçten gözyaşı dökecek kadar mutlu olabilirsiniz bu ay içerisinde. İnşallah da öyle olur. İnşallah istediğiniz güzel bir şeyler olur. Bakın böyle aile içerisinde ya da arkadaş çevresinde büyük bir kalabalığa girebilirsiniz. Etrafınızda, ailenizde bir söz, nişan, bir kız isteme olayları, düğün, nikah gibi bir şey olabilir. Böyle sevindirici kalabalık bir ortama gireceksiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarınızdan biriyle ilgili bu söz, nişan, düğün olabilir. Ya da sizinle alakalı bir durum olabilir ama böyle sevindirici, güzel, mutlu, keyifli bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Yalnız bu kalabalığın içerisinde bir kişi var ki, bakın bir kişinin böyle kafası ikiye ayrılmış. Hatta böyle e, bu siz de olabilirsiniz. Aileden biri ya da arkadaş çevrenizden biri de olabilir ama böyle e, kafası ikilemde bu, eğer ki söz, nişan, düğün gibi herhangi bir şey varsa e, bu, bu evlenecek ya da e, sözlenen insanlardan birinin kafası karışmış olabilir. Hani bazen şeydir ya böyle e, evlilik kararı alırız ama hani böyle kafamızda soru işaretleri vardır. Biraz korkar insanlar böyle. E, hani evlilik böyle korkutur bazen.
Ne olacak sonu sonrası falan diye. Bu iki kişiden birinin e, kafası karışabilir. Onunla ilgili soru işaretleri olabilir. Eğer ki siz bir Oğlak Burcu olarak uzun zamandır birlikteliğiniz varsa belki bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Hani bu murat sizinle alakalıdır ya da siz e, evlenme teklifinde bulunabilirsiniz. E, bu birlikteliğinizi bir e, söze, nişana, resmiyete dökebilirsiniz ama o zaman zarfında büyük ihtimalle ikinizden biri, e, sizin olma ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü Oğlak burçları bir şey yaparken biraz karamsar başlarlar. Acabalar vardır kafalarında, soru işaretleri, endişeler ama bu sonradan böyle çok değişir, çok da güzel biter. E, böyle bir karar alma aşamasındaysanız belki de bir karamsarlık yaşayabilirsiniz. Ya da işte çocuklarınızdan biri sözlenip nişanlanacaktır. Kardeşleriniz ya da burada bir karamsarlık, karşı tarafa karşı bir güvensizlik, bir soru işareti, ikilemde kalabilirsiniz ama e, bakın burada iki kafalı çıkmış. Sonrasında bence her şey çok güzel olacak. E, bakalım başka ne var? Bir, bir de bakın şurada şey dikkatimi çekti. Bir insan var sanki böyle kollarını kaldırmış bir şey için savaşıyor. E, ben bunu size yorumluyorum. Hayatınızda böyle çok mücadele verdiğiniz bir e, olay var. Bu ay tekrardan bunun için büyük mücadele vereceksiniz. Hani böyle bir sağlıkla ilgili olabilir, maddi bir sorununuz olabilir ya da ilişkinizle ilgili bir sorun olabilir ama hani böyle e, çok büyük savaşlar veriyorsunuz. O şeyin düzelmesi için e, bu ayda tekrardan çok çabaladığınız bir ay olabilir. Böyle çabalayan bir insan çıkmış ve yoğun bir kalabalığın içerisinde. E, Bu ay içerisinde çok hareketli bir ay geçirebilirsiniz. Böyle çok e, inişli çıkışlı, e, böyle işler konusunda, arkadaşlıklar konusunda bir karmaşa, bir kalabalık ama kötü değil aslında. E, kesinlikle kötü değil. Sadece biraz hareketli bir ay geçirebilirsiniz. Bakalım başka neler çıkmış burada. Şöyle bir çeviriyorum. Bakın zaten karamsarlıklar da yavaş yavaş açılmaya başladı. İçiniz sonradan ferahlayacak. Sadece ilk başta karamsarlık yaptığınızda sonradan düşündüğünüz gibi olmadığını görebilirsiniz olayların. Çünkü çok böyle güzel bir muradınız gerçekleşecek. Güzel bir haber alacaksınız. Ee, şurada e, gizli kapaklı işler çeviren bir insan çıkmış. Böyle bir bir tentenin, bir şeyin altında böyle biri bir şeyler yapıyor. Böyle eli kolu durmuyor. Etrafınızda e, sizden gizlice yapılan, saklanan herhangi bir olayı duyabilirsiniz. Böyle sanki biri arkanızdan iş çeviriyor olabilir ya da biri gizli bir şeyler yapıyor ama siz onunla ilgili bilgi alabilirsiniz. Bu içerisinde böyle gizli kapaklı yapılan, yapılan herhangi bir şey ortaya çıkabilir. E, duyduğunuzda çok şaşırabilirsiniz. Ya bu kişi bunu nasıl yapabilir ya da bu kişi bunu bana nasıl yapar diyebileceğiniz bir kişi bu. Ama bu e, böyle hummalı bir çalışma içerisinde, bakın böyle hareket halinde bir şeyler yapıyor ama bir, e, bir tente gibi bir şeyin altına saklanmış. E, gizli işler yapıyor. Çok da böyle hareketli, hani böyle e, öylesine gizli değil de bilinçli bir şekilde Gizli ve sizden sakladığı şeyler var, olaylar var belki de ama bu ay siz bunları ayyuka çıkartabilirsiniz, öğrenebilirsiniz bunları. Ee, çok da şaşırabilirsiniz. Böyle bir kişinin varlığı çıkmış. Bakalım. Bakın burada iki kişi böyle baş başa vermiş bir şey konuşuyor. Eğer ki e, uzun zamandır beraberliği olan bir Oğlak burcuysanız ilişkinizde, hayatınızda, e, beraberliğinizle ilgili güzel kararlar alıp e, hayatınızda yeni planlar yapabilirsiniz. Böyle güzel planların yapıldığı, baş başa verildiği, konuşulduğu bir ortam çıkmış. Eğer ki dediğim gibi uzun yıllardır birliktesinizdir ama evli değilseniz artık evlilik planları yapabilirsiniz. Ya da evlisinizdir ama çocuk yapma kararı alabilirsiniz. Yeni bir eve geçelim, yeni bir düzen kuralım. Hani böyle hayatınızda sanki planladığınız, baş başa verip böyle bir e, yol çizdiğiniz bir e, durumla karşılaşabilirsiniz. E, işte eşinizle birlikte uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Bu size iyi gelecek sanki bu içerisinde. Eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa bu zaman zarfında hayatınıza yeni biri girebilir. Bu evet uzun soluklu hayatımı birlikte geçirebileceğim biri diyebilirsiniz. Onunla birlikte zaten bunun planlarını da yapabilirsiniz. Zaten bir insan hani az çok belli eder ilişkide. Başladığınız anda o ilişkinin nereye gideceğini anlayabilirsiniz. Ya insanlarla böyle gündelik anlık konuşmalar yaparlar karşı taraf ya da siz yaparsınız birlikte. Ya da böyle uzun soluklu planlar yapılır. Buradan ilişkinin seyri anlaşılır sanki ama bu böyle daha uzun soluklu bir ilişki başlangıcı olabilir. Eğer ki bu içerisinde birlikte olursanız biriyle, yeni biriyle tanışırsanız. Ee, onun haricinde bence bu fal çok güzel. Çünkü e, yani bütün karamsarlıklar da sıkıntılar da açıldı. E, her neye dert ediyorsanız, sıkıntı yapıyorsanız sonradan bunların gereksiz olduğunu anlayabilirsiniz ve çok istediğiniz bir muradınız gerçekleşecek ve bir kalabalığınız oluşacak hane içerisinde. Bakalım bir de tabağımızda neler çıkmış. Şöyle bir bakın, tabağınızda da bu karamsarlık çıkmış. Ancak hepsi dağılacak sonradan. Ferahlayacaksınız. Bir yarım ay doğacak. E, hanenin içerisine bakın böyle bir e, kertenkele gibi bir şey, böyle kötü bir şey sarmalamış etrafınızda. Yani etrafınızda böyle sizi rahatsız eden, huzursuz eden bir insan var. Böyle sanki hayatınızın yüzde ellisini neredeyse sarmalamış bu kişi. Yani siz bu kişiden uzaklaşamıyorsunuz. Ya iş hayatında biri mecbur kalıyorsunuz, ya aile ortamında biri, ya da eşinizin ailesinden biri bu. Siz sanki bu kişiden kurtulmak istiyorsunuz ama bu hayatınızı böyle yarısını da kaplamış. Yani siz bundan kurtulamıyorsunuz ama bu insanın varlığı sizi huzursuz ediyor. Böyle bir E, içinizi sıkan bir insan çıkmış. Bu güçlü biri de, yani hani o kolay kolay kurtulabileceğiniz biri değil. İş ortamındaysanız eğer iş ortamında güçlü bir yöneticiniz olabilir, pozisyonda olabilir, kurtulamıyorsunuz. Ya da ailenizden ya da eşinizin ailesinden biri ki hani istemeseniz de o kişiyle görüşmek durumundasınız. O kişinin varlığı sizi biraz rahatsız ediyor, huzursuz ediyor. Ondan biraz uzaklaşmak isteyebilirsiniz. E, belki de onun için bir şeyler yapabilirsiniz. E, Bir, böyle bir dört beş kişinin bir araya geldiği bir ortama gireceksiniz. Güzel, ferah bir ortam olacak. E, orada güzel bir haber alabilirsiniz. E, ya da dört beş kişi bir yere gidebilirsiniz. O gittiğiniz yerde size güzel bir haber gelebilir. Ya da arkadaş ortamında sohbet ederken ya da aile ortamında e, biriyle ilgili güzel bir haber gelecek kulağınıza ve böyle çok hoş bir sohbet içerisinde kalacaksınız. Hani böyle aa, şaşırıp böyle sevindirici bir durum yaşanabilir. Ee, şurada bir ördek çıkmış. Ördek genellikle ben şeyi yorumlarım. Ördek böyle hani aptallıktır derler. Hani tabiri caizse kusura bakmayın ama hani böyle e, yanlışlıktır yani. E, herhangi bir konuda karar verme aşamasında dikkatli olun. Yanlış kararlar alabilirsiniz. Yanlış bir kişiye güvenebilirsiniz. Yanlış bir işe başlayabilirsiniz. İşte e, ya da hatalı ilişkinizde hatalı bir davranışta bulunup e, hat, ilişkinizi zedeleyebilirsiniz. Dikkatli olun. Herhangi bir konuda e, böyle öfkeyle hareket ederek e, yapmanız gereken şeyi yanlış yaparak biraz e, huzurunuzu kaçırabilirsiniz. Özellikle iş ortamında bazen e, öfkeyle hareket etmek iyi değildir. Politik olmak gerekiyor maalesef. E, çünkü sonra yüz yüze bakacağımız, iş yapacağımız insanlarla aramızı açmamamız gerekiyor. Özellikle çalışan bir Oğlak burcuysanız muhakkak iş hayatında dikkatli olun. Söyleyeceğiniz bir söz yüzünden etrafınızdakileri kırmayın. Biraz daha politik olmaya çalışın. Dediğim gibi çok içten de davranamıyoruz iş ortamında. Yani bu yapmacık olmamız anlamına da gelmiyor ama sevmediğimiz, istemediğimiz insanlara karşı da kibar olmak zorunda kalabiliyoruz. Biraz alttan alın, biraz daha rahatlamaya çalışın bu ay. Onun haricinde de başka bir şey çıkmamış. Şöyle bir bakıyorum. Bence sıkıntılarınızın ferahlayacağı, böyle hafif hafif içinizin açılacağı bir ay geçirebilirsiniz. Ee, önemli olan sizin de olaylara karşı bakış açınız, davranış şekliniz. Çünkü e, şöyledir, olaylar hep olur, hep böyle sorunlar yaşanabilir. Ama aynı sorunlara nasıl tepki gösterdiğimiz çok önemlidir. Bazen olmadık şeyler için çok üzülürüz. Olmadık insanlar için çok fazla üzülürüz. Bizim onlara ne kadar değer verdiğimizle alakalı bir şey bu. Bence gereksiz insanlara, gereksiz olaylara çok fazla üzülmemeye çalışın. Özellikle karamsar olmamaya çalışın. Yoksa siz Oğlak burçları fazlasıyla güçlü karakterlerdesiniz. Böyle çok eğlenceli insanlarsınız. Çok zekidir. Çok kolay kolay hiçbir şey unutmaz Oğlak burçları. Eğer ki bir şeye kanalize olabilirlerse o konuda çok başarılı olurlar. Ama işte o kanalize olma, pozitif ve iyimser yaklaşma konusunda bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Biraz bu konuda kendinizi e, bilinçli kodlamaya çalışın, iyimser olmaya çalışın. E, istediğiniz hedeflerinizi, planlarınızı e, hazırlarsanız hayatınıza dair onlarla ilgili çok büyük başarılar elde edebilir Oğlak burçları. Biraz daha iyimser bakmaya çalışın her şeye. Bence bu ay içerisinde çok güzel bir haber alabilirsiniz. Öyle bir haber alan olursa ay içerisinde de yorumlara yazabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hatta düşündüğünüzden, istediğinizden çok çok daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.